Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, eğitim bitti artık. Tebrikler, kendi başına çalışmaya hazırsın dedi. Terfi almak için doğru bir şekilde yerine getir görevleri. Daha yüksek sınıflandırma, daha iyi kazanç ve karakolun yeni işlerine erişim anlamına gelir. Erişim anlamına gelir. Ee, finansal olarak desteklemeyeceklermiş bizi. Hadi başlayalım o zaman. Vurulmuştuk en son biliyorsunuz. Ölmedik ama oyunun kendi hikayesine bağlı bir durummuş. Hemen şuradan Erkeği Krallığındaki bir insani yardım örgütü ulusumuzun düşmanlarını desteklerken yakalandı. Beyaz Güvercin, Birleşik Kralliğindeki ailelere yiyecek yardım taşırken kanlı yumruk haydutlarına silah sattı. Kraliçe bu örgütte herhangi bir bağlantısının olduğunu reddediyor. Vatandaşların güvenliğini sağlamak adına hükümetimiz krallıklarına nakledilen tüm malları ambargo uyguladı. Daha önceki bölümde bizim polisle onların çetesinin mevzusu yüzünden artık burada da aynısı yazıyor herhalde. Aynen. Ambargo uygulamışız. Bunların ürünlerini almayacağız. üç tane de kaçakçı var. Sürücünün yaşı otuz yedi. Okey. Başka bir şey var mı? Yok. Hemen hızlıca başlayalım. Çantada neler var? Güzel. Yavrucuğum hoş geldin. Yeni görev. Ver bakalım bilgilerini.
Dobrze rado. Przembudu eto pariatko.
Sen... Ha. Pinde bir sıkıntı var mı? Yok. Q sekiz altıya doğru. Yuri Alev. Bunları
A ja preduje ilio predom ja. Madu Adas.
eşleştirme hatası dedi. Şununla eşleştireceğiz çünkü. Doğum tarihiyle bir alakası yok. Eşleşti. Arabada yük var mı?
Szole.
Şöyle bir bakalım.
Duro wasza robotsa.
Yavrucuğum dur dur, çıkmana gerek yok.
Madre bronieze ta je.
Torpidosu açık zaten. Ya bunun tamponunda bir sıkıntı var mı? Yok, farları yamukmuş sadece. Tamam. Abi bir saniye ya, şuraya atlayamıyor musun? Tamam yavrucuğum, sende bir şey yok. Seni onaylıyorum. Hadi köyüne.
Rado tuksaja mano.
Hızlı git de yeni araba getireceğim.
A to batista.
Silahla baksam korkar mı? Hmm, bekliyormuş. Dur şunu kapatayım. Hmm, kapatamadım. Tamam.
Snego Dainara.
Merhaba.
At maturo.
Sende bir sıkıntı var.
Jali stać, eto kornawa turo rozdruki ada arużniki perewozku.
Zion Vasiliev. Q Q Q Q Q altmış sekiz on beş buralar doğru.
Enobdy gardu akarov acilejno ać ana.
Mayıs. Bunda da bir sıkıntı yok. Eylül. Onda da bir sıkıntı yok. Boşuna bakmaya gerek yok. Şarap varili. Acaristanlı. Tamam. Hemen bir kontrol.
Me madre rozpravidelić to gruz.
Özür dilerim ya. Hatta gelmişken o zaman ön <laughs> tarafı hızlıca bir geçiş. Bin abi. Evet. Ee, senin bir yaşına bakayım. otuz yedi. kırk iki idi oradaki. Sende bir şey yoktur ama. Güvenlik. Aha. Nane yemedim mi oğlum sen şimdi? Gerek var mıydı şu iki paket sigara için?
Propszaju reliska meno maszynu albo kwadra eto kaliski.
Ben ne? Ben daha dur. Ben senin her yerine bakacağım.
Bako?
Aha. Bak. Bak benden kaçar mı? Şimdi ben her yerine bakacağım abi senin. Kırık tampon sen misin? Değilsin. Sen bir, bir tane kaçakçısın. Sen şuradan bir çekil bakayım. Seni bir içeri atalım.
Da mala.
Sen bir yollan. Neden mi var abi? Kaçakçılık yasak. Ben bu ülkenin görevlisiysem buna izin vermem. Hiç de güvenmiyorum. Bunda bir şey daha olabilir mi? Şu aşağıları merak ediyorum arabaların da. Evet. Arkaya bir daha bakayım. Yok. Aa, kaputa bakmadım. Lan enayi gibi yollayacaktık ha. Bazen kendi böyle öne gidiyor. Bazen gitmiyor. Böyle öne gittiği için bir şüphelenmedim de değil. Abi bir şey yoktur herhalde ya. Tribe girmek istemiyorum ama ben bunu sallıyorum. Buna da baktık.
Wać was idu? At Maduro.
Temizle yavrucuğum. seksen mi? Sol arka teker. Ulan bakmadık mı oraya? bir kırk iki olan. E, yaşı bunun otuz yedi idi. Bu işe bir daha daha dikkatli bakarız.
Atajcie. At Maturo.
Üzgünüm. Bavullarda da mı sıkıntı vardı? Bakacağız abi, her şeyine bakacağız.
Abi buradakiler yüküne bakayım. altı valiz dört deterjan. Hı, şuradan bakacağım. Bir saniye. Şöyle yapıyorduk. Yani seni aslında şey yapmamam lazım. Uğraşmamam lazım seninle de. Yükün doğru. Ha, bunların içinde de bir şey oluyor. Bizim bıçak nerede abi? Şu an biraz öğrenmek amacıyla yapıyorum. İyi, bunları kırdığımız için polis jopu. Ya bunu almayacağım zaten içeri de. Yavrucuğum sen şunları içeri doldur.
Arosko wariszu.
Tabii ki yoldaş. Polis jopu demek ki o işe yarıyormuş. Sana red veriyorum. Ee, sebebini de söyleyeyim. Giriş yönetmelikleri. Üzgünüm. Görüşmek üzere. Süren var zaten. İsimleri kontrol edelim. Başka bir şeyden patlamayalım.
Nie tak.
Ee, Jop'u yanımıza alsak balta bitince alırız. Gel abi. Ezeceğim lan beni. Hadi geç geç. Hadi hadi insafa gelin. Ay. yüz. Çok iyi.
Snego dajnara. Propša rado. Všem budu eto pariatko.
Sana bir şey satmak istemiyorum. Asan. Ormanov. O doğru, o doğru. Bak süren çok yaklaşmış. Bak iki günde kurtarıyorsun.
Ana trebujet ilio predom ja.
Ha, sana de red vereceğiz. O zaman sana direkt red versem bakalım ne olacak.
Marno pikiečko adas lu.
Giriş yönetmelikleri. Red. Yani arabada bir şey varsa ne oluyor?
Vačo dajnara.
Siktir. Oyun bence efsane. Vallahi efsane. Kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama ben oyunu çok sevdim. Biz de bak. Bak böyle belgeyi sen niye bir anda verdin ki bana? Tamam. Tamam. Ha? Tamam. Aa. Kardeşim bak şimdi ne olacak? Olur. Nisan'a kadar. Aralık değil mi abi? Bu nasıl eşleşti ya?
seksen birde miyiz? seksen birdeyiz. Allah Allah. Şunu da eşleştireceğim. E bu eşleşiyor, o eşleşmiyor. E bu da erken. Neyse bir tanesi eşleşti zaten. E seni ondan almayacağım yavrucuğum. Başka bir şeyin var mı bilmiyorum. Kırık tampon. Değilsin herhalde. Hemen bir etrafa bakıyoruz.
Nidwać fundra tajet.
Ben seni almayacağım oğlum zaten. Sende sahtekarlık var. Ben bunu kendi işaretlemiş. Hadi babacım. Haydi.
Ataju siem rachowy.
Bana, bana cevap verme, sana çarparım ha. Açıyorum lan o. Yürü git lan buradan. Yürü. İt herif. Vallahi sıkacağım şimdi kafasına. Aa.
Работный это всем очтенная. Атма обарминитка.
Bitiş tarihi. E ben bitiş tarihini tıklamadım mı zaten? Ben çözemedim ya. Ba
Ать обаю инструменты перевозку заключников Илью отитиха.
Neyse. Hapiste yer açmak ve dinlenmek için iyi bir zaman. Hapistekileri götürelim.
Atajcie.
Malları götürelim. Üstünde de yer kalmamış. Neyse. Ee, şunları şöyle ya da üstümde dursun mu? Aynı şey zaten ya. Bu dal kavukları arabaya. Puf. Duman çıkıyor bir de. İkinci silahım nerede? Ha, gerçi lazım olmaz şimdi zaten de. Bakalım. Şunu kapat.
Atajcie Warisu komandiru.
Bu arabayı da bir bakım mı yapsanız abiler? Ee, Acaristan dünyasında seyahat ederken Aberan Kov düşman çetesi birliklerine dikkat et. Yollarını, yoldaşları geri almaya ve çalınan malları geri almaya çalışacaklardır. Kaçabilir ve savaşabilirsin. Senin ben araba gibi. Evet, bakalım. Şimdi tıt tırı tıt tıt amcı unuttuk.
Aniczka i zaliczmy.
Lan. Aha. Motoru durdur. İn arabadan. Silahım nerede lan? Gel abi. Ay. Çok uzaksınız. Abi. Sen gittin. Eğil eğil kalk hop. Bütün mermi bitirdiniz ya. Bütün salgın toldurgunları yendim. Hı. Hı. Yaktığımız mermiyi geri veriyor. Eyvallah. De pompalıyı verseydi ben okey. Aha verdi. Dur abi. Çekil lan. Çekil sen de. Ya zaten bu kadar kolay olmaz değil mi? İlla parayla aldıracak. Bir şarjör sıktım herhalde. Ha, bunda pompalı vardı. Pompalı mermisi veriyor. Diğerlerinde tekli var. Tekli mermisi veriyor. Eyvallah. iki yüz on dört mermim varmış abi zaten. Ben niye, bende niye bu kadar mermim var ya? Biz bir çatışmayı daha kaldıramayız herhalde. Na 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 na. beş yüz, o yedi yüz altmış yedi dolarımız var. Arabadan inmek için şunu bir hop. Buradan mı gidiyorduk? Aynen. Arabadan inmek için şeyi kapatmam gerekiyor. Motor kapatma tuşu da G. Tamam. Şu an sıkıntı yok. De herhalde saldırmazlar. Bir kere saldırırlar yani, yolda kaç kere saldıracaklar. Kapat abi, yeter, tamam, çok dinledik. iki yüz dolar da buradan alacağım şimdi. Ee, karakola saldırırlar mı onu bilmiyorum. Hepsinde tabanca var. Bende silah var ya. Hmm. Şu arabayı ya yenileyim ya satayım, bir şey yapayım. G'ye bas. Aynen.
A taj tada. Otlikso. My zawdry prebujet nuwoczka ruczko ać robot.
Eyvallah. Hmm, kendimi çalıştırıyorum sadece çıkmak için. Baba tipe bak. İyi, iyi ki yakaladık, hapse attık. Evet.
Yine bir saldırı içindeyiz. Polis üstüne gidiyordum. Abi arabamı patlatacaklar. Açılmam lazım ama cover almam lazım. Aha ona tek attık. Ona da tek attık. yetmiş yetmiş. Siren çalıyor da kimse gelmiyor. Ben anlamadım ki o işi. Ver abi, mermim var. Şurada. Ver abi. Bunu hızlı bir almanın yolu var mı acaba? Gidelim polis karakolumuza. Baba arabamın içinden geçtiler. Aa, motor. Neyse devam. Hala gidiyor araç. Sıkıntı yok. Polis karakoluna geldik arkadaşlar. Hemen malları satıp evime döneceğim. Ee, burada bu kadar. Şurada durayım. Şuradan konuşabiliyor muyum babacığım?
Ada? Obarşna работа. Вас похвители.
İyi. Ezerim mezerim şimdi. Çekil abicim ya. Karakol şurada.
Hoppala. Karakolumuza geldik arkadaşlar. Şuraya geçebiliyor muyum ya? Şu arabayı bir tamir edin. Seninle konuşabiliyor muyum? Ee, tamir eksi dolar. Eksi dolar. <laughs> Eksi elli dolar. Et abi et.
Ada amana.
Güzel. Şuradan bir geçişim çözebilsem. Şimdi biraz param var arkadaşlar. Bunları bir harcamak istiyorum. Burada bizim çarklar cutlar. Tutuklumuz yok ama bir tane tutuklu almak istiyorum. Şu kel amcayı. Bunun H P'si az gibi yok. Hepsinin aynıymış. Ee, geri gel. Keli al. Şu an geliştirmek istemiyorum. Kapasite on altı, tutuklular beş, bakım on beş. Tutuklular iki, kapasite dokuz. Hmm, hız faktörü. Bu en babası bu. Ama dayanıklılık. Bunları her yerde geliştirebiliyorsun zaten. Sıkıntı olmaz. Neyse eve bakalım. Depo önemli aslında depo. Burası da önemli. Ee, burada bir şey yok zaten. Bu karakola saldırmazlar herhalde. Şu an yeter. Araba da idare ediyor. Daha yeni tamir ettik. Evi yükseltelim. Evle karakolu mu? Karakolu şey tutukluları yükseltelim. O kaç kişi oluyor? Kapasite beş oluyor. Bakım kırk. Bir de eve bakalım. Hı hı, tamam. Ha, kulübemiz oluyor. Sağlığımız yükseliyor. Ev. Bu kadar param yok. Şu an üç yüzüm var. üç yüze bir şey yapamıyorum zaten ama bir tane daha. E, şu an yattığımız zaman şey gidecek. Evet tamam. Masraf bunlar. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Ee, evi geliştirdik. Hapishaneyi geliştirdik. Daha farklı görevler gelecektir büyük ihtimal. Çünkü tapta şurada nerede o sınır kontrolü? Bayağı bir sekme var. Daha gelecektir. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.